Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün abi oyun time'da arkadaşlar Geometry Dash Darkness'la karşınızdayım abi. Ve arkadaşlar ben yani abi oyunu merak ediyorum. Sesini vereyim. Arkadaşlar. Ha bu arada bu karakterle abi her girdiğimde karakter sıfırlanıyor. Ayrı bir konu oldu bu. Her girdiğimde arkadaşlar karakter sıfırlanıyor. Ki abi benim karakterim bu. Sözüm abi. Bir de şunu ayarla. Şunu ayarla. Şunu ayarla. Şunu ayarla. Şunu ayarla. Şunu ayarla. Son olarak da bunu ayarla. Neyse arkadaşlar oyuna geçelim. Ha bu arada arkadaşlar sorun şurada. Bakın abi hiçbir şekilde iyi açılmıyor. Ve arkadaşlar oyuna girdiğimizde bakın şöyle oynamamız gerekiyor abi. Oyundan çıkamıyoruz. Hiçbir şekilde arkadaşlar levelden çıkış yok. Bakın arkadaşlar her yere basıyorum. Hiçbir şekilde arkadaşlar levelden çıkış yok. Ne alaka ben hala anlamış değilim ama. Adam levelden çıkış eklememiş yani. Levelden çıkamıyoruz yani hiçbir şekilde. Ya bu oha, bu kadar da bug olmaz. Çünkü arkadaşlar bir kere yapılmış sonrasında arkadaşlar geliştirilmemiş bu oyun. Darkness. Adamlar bir kere yapmış sonra geliştirmemişler. Abi gözünü seveyim, bu kadar da olmaz. Arkadaşlar bu oyunu oynayamazsam bir de Breeze'e geçeceğim. Ha bu arada arkadaşlar bu leveli bitirmeden abi diğerlerini açamıyoruz. Bu leveli bitirmeden diğer levelleri açamıyoruz. Sorun orada. Hemen arkadaşlar siz bekleyin, ben bir oyuna şey yapıp geliyorum. Abi, evet. Breeze'e geçip geldim abi. Bu da arkadaşlar Geometry Dash Breeze arkadaşlar. Ve abi bunun sorunu şurada abi bakın. Bütün karakterler açık ama arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Şimdi arkadaşlar bu en azından arkadaşlar böyle abi gelişmiş bir gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz
Bunda yaklaşık böyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10 tane level'ımız var arkadaşlar bunda. Ghost Ship şu şekilde abi. Sonradan arkadaşlar Ghost Ship yerini aldı. Anan. Telif yemeyiz inşallah. Ha bu arada arkadaşlar oynayabildiğim kadar oynamaya çalışıyorum. Bu oyunları ben de bilmiyorum. Yani abi oynayabildiğim kadar ben de oynamaya çalışıyorum yani. Ben de bilmiyorum çünkü leveli. Lan! Dedim ki. Neyse abi bir de şey deneyelim bir dakika. Şunu deneyelim bir de. Over the close. Biraz seçti. Lan! Ondan sonra abi. Bir de Into the Zone'u deneyelim. Ha bu arada arkadaşlar şaka maka en ufak bir müzik kullanmıyorum arka planda. Oyunu kendi müziği yani. Okul arkadaşlarım bunların gramını yapamaz aga. Ortaokul 7. sınıfa gidiyorum yani. Ya bu arada arkadaşlar bu sıralar video çekeceğim ama abi facecam'imi açamayacağım. Haberiniz olsun o konuda. Abi o kısımda sürekli şey yapıyorum ya. O kısımda sürekli ölüyorum.
Boş ver. Şimdi abi şunu bir deneyelim. Line. What the? Hitbox'ı ne kadar büyük lan bunların. Yok abi bunlar. Zor lan. Bu ne amına? Bakalım abi. Skittless'i deneyelim. What the? Ha bu arada arkadaşlar, Darkness'i niye göstermiyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, Darkness level'ını yapamadım ben. O yüzden göstermiyorum onu. Tövbe estağfurullah tövbe. Ya yürü git ya, uğraşamam. Hydra kolay gibi ya. Değil mi? Değil mi? <laughs> Hydra kolay gibi. Ana tövbe estağfurullah. Lan. Cloud Booster. He, büyük ihtimalle arkadaşlar Sub-Zero çıkmadan önceki bir şey. Sub-Zero'da arkadaşlar bildiğiniz gibi abi press start var. Ha bu arada arkadaşlar, bunları ben sırf merak ettim diye oynuyorum. Gerek yok. Level up. Abi level up'ı oynarken arkadaşlar ben biraz zorlanıyorum, ondan onu geçelim. Prism. Prism ne amına? <laughs> Allah!
Evet, Demon Level. Abi Sub-Zero'ya geçeriz birazdan. Sub-Zero'ya geçeriz olmazsa birazdan. Şimdi abi ben bir Sub-Zero'ya geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Geometry Dash Sub-Zero'ya geçtik. Ben karakterimi yaptım. Gördüğünüz gibi abi burada 3 adet level var. Ve biz Press Start'tan başlayacağız. Hadi let's go. Ha bu arada arkadaşlar çok severek kullandığım bir müzik. Şöyle abi. Buraya kadar biliyorum arkadaşlar. Daha sonrasını biraz zor yapıyorum. Aa bak, donması beni benden alıyor. Donması sinir ediyor insanı. Dur babaanne. Dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, babaannem krem sürecek. Böyle arkadaşlar sürdü. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum 2 dakika. Bakın arkadaşlar, yüzüm böyle oldu. Okula düştüm. Okula düştüm, yüzüm bu hale geldi. Neyse abi, daha fazla uzatmayayım. Şöyle arkadaşlar. Hemen bir abi. Yüzümüzü açalım şöyle. Şöyle bakalım. Bakalım abi. %25'ine kadar geldik. Oh, bu da bir şeydir.
Tövbe. Yapıyorum da abi, zor yapıyorum ya. Neyse, geç. Yapıyoruz da aga yani zor yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da eğer daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın.
Bye bye.
Graduated from weed, now I'm up in a full tech.